Evet. Sizinle birlikte daha yeni sezondan bahsettim. Yeni sezonda karakterler aldım. Ve yeni karakterler. Yani doğudaki bütün her şeyi yaptım. Ama bir sorun var. Tatil. Annem düğüne gidecekmiş İstanbul'da nenemin düğününe. Ama buradan size karanlık diye bir en siz ben karanlık olmayan bir yerde hep burası. Ve belki geçerim. Eve gittiğim yer mi? Yer bitti ya da bugün. Ve sezonu da değiştirdim. Neyse. Bu kadardı yani kısa. Ama belki de çekerim. Yani bu kadar kısaydı. Bitti işim var. Neyse, abone olun, like atın. Bye bye.